Selamların en güzel olan Allah'ın selamını sizlere selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatü. Bangladeş'ten Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak sizlerle hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliği bitmelerini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamızda destekleri olan sizlerle hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Doşapara bölgesi Kadir Köyü'ndeyiz. Aydın Taşkın, Sultan Taşkın su kuyusu hayratını açıyoruz. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin. জোরে বলো।
Rahim.
Amin.
Maliki yaumiddin.
Amin.
İyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in.
Amin.
İhdinas siratal mustaqim.
Amin.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim.
Amin.
Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Amin. Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
Teşekkürler.
Türkiye.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.